Bugün bu videoda sizinle biraz sohbet etmek istiyorum aslında özgüvenle ilgili. Özgüven aslında bizi hayatta birçok alanda çok etkileyen bir konu. Herkese selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Size söz verdiğim gibi araya çok fazla vakit girmeden hemen yeni bir video çekiyorum. Bu akşam bir evente gitmem gerekiyor ve biraz erken hazırlandım. Ben de erken hazırlanmışken aklımda olan videoyu bugün sizin için çekeyim istedim. Bugün bu videoda birazcık sizinle sohbet edeceğiz. Özgüven hakkında sohbet edeceğiz. Konu olarak özgüveni seçtim çünkü hayatın birçok alanında bizi çok etkileyen bir konu aslında. Ve ben daha özgüvenli bir insan olmaya başladığımdan beri hayatım çok olumlu yönde değişti. Bu yüzden belki size de motivasyon olur diye bu konuyla ilgili bir video çekmek istedim. Sohbetimize başlamadan önce eğer bu içeriği beğenirseniz ve buna benzer içerikler üretmeye devam etmemi isterseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımı da buraya bırakıyorum. Eğer bana sormak istediğiniz, danışmak istediğiniz, sohbet etmek istediğiniz konular olursa oradan bana mesaj atabilirsiniz. Bu video ile ilgili sorularınızı ve yorumlarınızı ise aşağıda yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Ben şu anda 30 yaşındayım arkadaşlar ve eski halime dönüp baktığımda, eski Ezgi'ye dönüp baktığımda daha özgüvenli bir insan olmak anlamında da gerçekten çok fazla yol kat ettiğimi düşünüyorum. Size birazcık lise dönemlerimden bahsedeceğim. Lise döneminde çok kiloluydum arkadaşlar. Boyum 1.60 ve kilom herhalde 68-67 o civarlarda falandı. Yani benim boyum için çok fazla bir kiloydu bu. Hatta bununla ilgili bir video çekmiştim, nasıl 20 kilo verdim diye. Eğer merak ederseniz onu da gidip izleyebilirsiniz. O dönemlerde ben kendimi gerçekten çok özgüvensiz hissediyordum. Aslında daha sosyal olmam gereken, aktiviteler yapmam gereken, arkadaşlarımla dışarı çıkmam, bir şeyler yapmam gereken bir dönemdi ve ben o dönemde kilolu olduğum için kendimi çok kötü hissediyordum, özgüvensiz hissediyordum. Psikolojik bir yeme durumuydu benimki ve bu yüzden de bazen yeme atakları geçiriyordum ve bu atakları geçirdikten sonra ağladığımı falan hatırlıyorum. Hiç dışarı çıkmak, arkadaşlarımla buluşmak istemiyordum. Çünkü hiçbir kıyafeti giydiğimde kendi üzerime yakıştıramıyordum. Zaten ergenlik dönemi olduğu için o zaman da her şeyi kafanızda çok daha fazla büyütüyorsunuz. Mesela şort giymek istiyorum. Diğer kızlar giydiğinde çok hoşuma gidiyor. Bir de lise dönemi olduğu için o zamanlarda kendinizi daha böyle beğendirme isteğiniz falan oluyor ya o dönemlerde. Benim zaten yapı olarak bacaklarım daha kalındır. Şu an çok zayıf olmama rağmen mesela bacaklarım vücuduma göre biraz daha kalın. O dönemde işte bacaklarımı çok takıntı yapıyorum. O dönemlerde benim bu özgüvensizliğim çok perçinleşti. Kendimi çok çirkin, çok mutsuz ve üstüne de hani bu sebeple sosyalleşmediğim için çok yalnız hissetmeye başlamıştım. Yani anlayacağınız iyice bir çukura düşmüş gibi hissediyordum. Zaten üniversite sınavlarına hazırlanmam gerekiyordu ve bu durum beni ayrıca stres yapıyordu ve ben stres oldukça daha çok yiyen, böyle bütün tatlılara saldıran, böyle önüme ne gelirse yiyen falan bir insana dönüşmüştüm. Artık ben bu özgüvensizliği ileri taşımaya başladım. Dediğim gibi lise döneminde sosyalleşme konusunda problemler de yaşadığım için mesela insanlarla tanışırken, konuşurken Hani birazcık böyle hep çekingen davranıyordum. Onlardan adım bekliyordum. Hep kendim adım atamıyordum. Böyle bir özgüvensizliğim vardı mesela. Bu arada ben kariyer konularında özgüvenli bir insanım. Yani bir iş başvurusunu yaptığımda ve mülakata gittiğimde mesela kendimi çok iyi bir şekilde ifade ederim. Özgüvenli bir şekilde anlatırım. Çünkü kariyer anlamında hep kendime güvenen bir insan olmuştum. Ama benim problemim sosyalleşme anlamındaydı. Yani kalabalık bir ortamda ilk konuşan ben olamazdım ya da birine direkt olarak konuyu ben açamazdım falan. Hani böyle sosyal fobi gibiydi artık benimki, öyle söyleyelim. Ben bunu, bu sosyal fobiyi, bu özgüvensizliği aslında arkadaşlar çok uzun bir süre önce aşmadım. Bir 4-5 yıla önceye dayanıyor. Yani ben şu an 30 yaşındayım. 25 yaşlarımda falan ben bu özgüvensizliği aşabilmeye başladım. Bu da nasıl oldu? Zaten yaşınız ilerledikçe, mesela 25 yaşındaki halimle 30 yaşındaki şu anki halimi karşılaştırdığımda şu an çok çok daha özgüvenli bir insanım. Bu sosyal fobimi de yenebildim. İnsanlarla gayet rahat bir şekilde sohbet açabiliyorum. İlk sohbeti ben açabiliyorum. Gayet rahat bir şekilde sohbet edebiliyorum. Hava kararmaya başladığı için ışığı açıp geldim. Özgüven kazanma olayı arkadaşlar yaşla birlikte zaten kendiliğinden bir şekilde gelişen bir şey. Ama bununla birlikte sizin de mentalitenizi, hayata bakış açınızı biraz değiştirmeniz, bunun için biraz çabalamanız gerekiyor. Mesela insanların fikirlerini, düşüncelerini çok fazla önemsememeniz gerekiyor. Biliyorum bu çok kolay bir şey değil ama bunu kendinize sürekli hatırlattığınızda bir yerden sonra artık gerçekten insanların düşüncelerini çok fazla önemsememeye başlıyorsunuz. Şöyle düşünün, siz ne yaparsanız yapın hiçbir zaman herkesi memnun edemezsiniz. Herkesin sizi beğenmesini bekleyemezsiniz. Ne yaparsanız yapın her zaman sizi eleştirenler olacak, sizi beğenmeyenler olacak ve hakkınızda kötü konuşanlar olacak. Bu yüzden önemli olan sizin kendi içinizde neyi yapmak istediğiniz, sizi mutlu edecek şeyin ne olduğu ve kendi içinizde neyi yapmanın doğru olduğunu düşündüğünüz. Bunlar gerçekten hayatta asıl önemli olan şeyler arkadaşlar. Bunu kendinize sürekli hatırlattığınızda bir yerden sonra diyeceksiniz ki ben bunu da yapsam, şunu da yapsam hep beni eleştiren biri olacak. O zaman kendi istediğimi ve kendi doğru bildiğimi yapayım. En azından mutlu olurum, içim huzurlu olur diye düşünüp bu şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Ne zaman ki insanların düşüncelerini çok fazla önemsememeye başlayacaksınız ve kendinizi gerçekten sevmeye, kendinizi kendi kusurlarınızla birlikte kabul etmeye başlayacaksınız. O zaman gerçekten özgüvenli bir insan olmaya başlayacaksınız. Kusurlarımızı kabul etmek de kolay bir şey değil. Bunu da biliyorum ama bunun da bir yolu var arkadaşlar. Mesela ben dedim ki bacakları kalın bir insanım. Ben bacaklarım kalın diye tamam ben bunu böyle kabul ettim deyip devam etmedim. Sporla yapabileceğimin en iyisini yaptım. Bacaklarımın daha kalın olduğunu kabul ettim ve ben onun en iyi versiyonu ne olabilir? Bunu elde edebilmek için çabaladım ve Gerçekten de başardım. Kusur olarak kabul edilebilecek şeyler herkeste var. Ama ben bunlarla birlikte kendimi sevmeyi öğrendim. Siz de şunu bilin ki hiçbir zaman hiç kimse mükemmel değil. Ben fiziki bir şeyden örnek verdim ama sadece fiziki olarak da değil. Mesela birinin gerçekten çok güzel bir hayatı olduğunu da düşünebilirsiniz. İşte çok parası var, çok zengin, çok güzel bir evi var, çok güzel bir arabası var diye düşünebilirsiniz. Bu sizi ondan daha alçak, daha düşük pozisyonda bir insan durumuna getirmez. Çünkü arkadaşlar özgüven sahip olduğunuz parayla, sahip olduğunuz evle, arabayla ya da sahip olduğunuz görüntüyle ölçülecek bir şey değil. Tamamen sizin içinizde hissettiğinizle alakalı ve emin olun siz kendinize güvendiğinizde, kendinizi sevdiğinizde etrafınıza öyle bir enerji yayıyorsunuz ki insanlar sizi böyle parıl parıl parlayan bir elmas gibi görmeye başlıyorlar. Başkalarıyla kendinizi kıyaslamayın. Başkalarının sahip olduğu şeyler ve sizin sahip olamadığınız şeylerden dolayı kendinizi kötü hissetmeyin. Kendi içinizdeki iç huzurunuzu bulmaya ve kendinizi gerçekten sevmeye çalışın. Kusurlarınızı kabul edin. Eğer onları daha iyi bir hale getirebiliyorsanız daha iyi bir hale getirin. Ama getiremiyorsanız bile onlarla birlikte kendinizi sevmeyi öğrenin arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi sizin böyle bir kusurunuz vardır. Başka birinin başka bir kusuru vardır. Hiç kimse mükemmel değil. Özgüvenli hissetmek dediğimiz şey kendi içimizde hissettiğimiz şeylerle doğru orantılı bir şey. Gerekirse kağıt kalem alın ve sürekli olarak kendinize iyi olduğunuzu, kusurlarınızla kendinizi kabul ettiğinizi, o kusurların sizi kötü ya da geri kalmış bir insan yapmadığını, her insanın kusurları olabileceğini, başka insanlarla kendinizi kıyaslamamanız gerektiğini, bunları yazarak kendinize sürekli hatırlatın arkadaşlar. Gerçekten aslında çok basit bir şey gibi görünse de bunu sürekli olarak kendinize tekrar etmek gerçekten çok işe yarıyor. 30 yaşıma geldim ve şu anda kendimi gerçekten kendine çok daha güvenen, kendi ayakları üstünde durabilen biri olarak hissediyorum. Bu kesinlikle sahip olduğum imkanlarla ya da dış görünüşümle alakalı bir şey değil. Ama emin olun kendinizi daha özgüvenli hissettiğinizde bu sizin dış görünüşünüze ve dediğim gibi enerjinize ve insanlarla olan ilişkinize bile yansıyor. Kendinize başka insanları mutlu etmek yerine bu hayata bir kere geldiğinizi ve asıl mutlu etmeniz gereken insanın kendiniz olduğunu sürekli olarak hatırlatın. Aranızda benden çok daha genç yaşta olan insanlar vardır. Belki liseye giden ve benim gibi benim o dönemde yaşadığım şeyleri şu anda yaşayan insanlar vardır. Onlara söylemek istiyorum ki ben de bu yollardan geçtim. Bunların hepsi geçiyor. Bunlar tamamen kendi aklınızda kurduğunuz şeyler. Ana odaklanın, içinde olduğunuz anı gerçekten güzel yaşamaya odaklanın. Ben bu konuyla ilgili İtalyanların yaşam tarzını çok beğeniyorum ve bu konuyla ilgili de bir video yapacağım. O videoyu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Videoyu çekmek, sizinle bu konuda sohbet etmek istedim. Çünkü belki ekranın diğer tarafında bu videoyu izleyen birilerine gerçekten faydalı olabilirim. Belki şu an ekranın diğer tarafında beni izleyen ve benim o lise dönemlerimde geçtiğim yollardan şu anda geçen biri vardır ve belki ben onun hayatına dokunabilirim, ona faydalı olabilirim. Gerçekten bir kişinin bile hayatına dokunabilirsem bu beni çok mutlu eder. Eğer bu video içeriğini beğendiyseniz ve buna benzer başka konularda da video çekmemi isterseniz Yorumlar kısmında bana belirtin. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Eğer benimle paylaşmak istediğiniz şeyler olursa, sorularınız olursa Instagram'dan da bana mesaj atabilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.